Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bugünkü videomda fanlı bir ısıtıcımız var. Küçük bir fanlı ısıtıcımız düşmeden mütevellit arkadaşlar tamire geldi. Hiç çalışmıyor arızasıyla. Şimdi bir bakalım. Şöyle seri lambayla hemen bir kontrolünü yapalım açmadan evvel. Seri lambamı bağladım. Evet, şalterimizi açtık. Şöyle bir bakalım. 0, soğuk, 1 ve 2. kademesi var. Hemen şöyle soğuk kademesine doğru bir çevirelim. Şu an bir inleme var. Birinci kademede ve ikinci kademede çalışmıyor. Soğukta da bir inleme var. Bakın şöyle sesini siz de duyun. 2000 watt bir ısıtıcı arkadaşlar bu. 2000 watt fanlı bir ısıtıcımız. Şöyle ben şuradan açıyorum. Bakın. Şöyle bir inleme sesi var. Hemen kapattık. Böyle bu şekilde inleme sesleri biraz tehlikelidir. Şöyle ki eğer motorlu böyle fanlı çalışan bir cihaz bu şekilde açtığınız zaman böyle bir inleme sesi varsa hemen hemen anında akımı kesiyorsunuz. Çünkü bu işte motorun, pervanenin sıkıştığını, dönmediğini, dönmek istediğini fakat dönemediğini, yani bir sıkışma olduğunu gösteriyor. Bu şekilde devam ederseniz bir müddet daha oradaki o inleyen parça, cihaz içindeki parça yanacaktır motorumuz. Onun için hemen akımı kesiyoruz. Şimdi ben sökeceğim fan ısıtıcımı. Ondan sonra aynı şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, söktük ve devam ediyoruz. Şimdi motorumuzun dönen pervanenin ve motorun bir şöyle koruyucu kapağı var. Koruyucu kapağı da söktüm. Şimdi motorumuzun pervane kısmı bakın çıktı. Gene seri lambaya bağlı. Şöyle tekrar bir kontrol edeceğim. Şöyle bir soğukta bir açalım. Bakın. Dönmeye başladı. Şimdi neden olduğuna gelirse arıza hemen kısaca söyleyelim. İnliyordu demin açmadan evvel. Açtıktan sonra bakın gene köşeye şu anda bir değme var. Yani motorun inlemesi ve çalışmaması, cihazımızın çalışmaması şundanmış. Düştüğü zaman bakın şöyle burada bir dengesizlik var pervanede. Pervane bu köşeye sıkışmış arkadaşlar. Neden sıkışmış? Bakın şöyle arkayı çevirelim. Bakın arkada motoru tutan burada vidalar var. Ve burada daha evvel de bir takım tadilat yapılmış. Yani herhalde düştüğünden dolayı yerinden çıkmış galiba motor. Yani motor yerinden oynadığı için burada motor var ve motorun üstüne sarı rezistans var. Şöyle bakın motorun üzerine önüne sarılı, arkasında motor ve bu şekilde de pervane. Fanlı ısıtıcı yapılmış. Fakat motorun yani gönyesi diyelim olduğu merkezi düştüğü anda yerinden oynadığı için bakın pervane buraya sıkışmış. Pervane dönmediği için maalesef çalışmıyor ve inleme yapıyor. Allah'tan hemen kapatmışlar veya kendisi çok ısınmış. Pervane dönmediği için o anda da sıcaktaysa ısınmış ve bakın şurada termostat, iki tane termostatımız mevcut. Termostat zaten devreyi kesmiş. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Buradaki arkadaki motoru yerinden, vidalarından sökeceğiz. Bunu güzelce tam merkeze getirip yani şu şekilde şu değme hadisesini ortadan kaldıracağız. Şöyle merkezleyeceğiz bunu güzelce. Olay bitmiş olacak. Çalışacak yani. Şu şekilde bakın şöyle biraz elimizden hatta bakın elimden şöyle çekiyorum. Bakın. Bakın şöyle zaten artık sürtmüyor bakın. Kenarlara sürtme olayı bitti. Şöyle hemen çalıştırayım. Zaten seri lambadayım. Bak. Sıcağımızda, soğuğumuzda çalışıyor. Hemen o denge olayını ayarlayıp pervaneyi, motoru güzelce tam odaklarsak artık bu hadise düzelecektir. Bu da kısa bir bilgi olsun. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videoya beğeni yaparsanız sevinirim. Sağlıkla kalın.